Sahtekar olan emlakçı mı? Yoksa böyle aradan çıkartmaya çalışan, ilk önce emlakçıya ilanını verip sonra arkadan dolananlara söylüyorum bunu. Merhabalar. Emlakçı aradan nasıl çıkartılır? Dairenizi, dükkanınızı, arsanızı, deponuzu, fabrikanızı, benzin istasyonu ne varsa artık bunları emlakçıya vermeyeceksiniz. Gidip fotoğraflarını kendiniz çekeceksiniz. Videolarını kendiniz çekeceksiniz. Sahibinden nokta com'da, Zingat'ta, Hepsi Emlak'ta, ne kadar emlak sitesi varsa, ne kadar sosyal medya varsa ve ayrıca şu anda biliyorsunuz yasaklardan dolayı WhatsApp grupları kuruldu. Ne kadar böyle emlakla alakalı, gayrimenkul pazarlamasıyla alakalı WhatsApp grubu varsa buralarda kendi gayrimenkulünüzü kendiniz pazarlamasını yapacaksınız. Böyle ilanı koymakla da bitmeyecek tabii. Günde on kişi arayacak. Alakalı alakasız bir sürü telefonla muhatap olacaksınız. Dükkanı gösterip geleceksiniz. on dakika sonra biri daha arayacak. Ve buraya bir daha bakabilir miyiz diyecek. Bir tanesi şehir dışından geliyorum şöyle böyle diyecek. Hafta sonu gelirsem, cumartesi pazar gelsem olur mu diyecek. Bir tanesi diyecek gece onda gelsem olur mu diyecek. Benim işim gücüm var diyecek. Bunların hepsine gidip yerinizi göstereceksiniz. Gezdireceksiniz, dolaştıracaksınız. İkna etmeye çalışacaksınız. Bir de günün içinde sizin normal şartlarda bile telefona bakamadığınız vakitlerde bir sürü işiniz vardır. Bunların içerisinde bir de bu arayanların hepsi normal şeyler de söylemeyecekler size. Farklı şeyler söyleyecekler. Yani sizin üç milyon yazdığınız yere, üç milyon istediğiniz yere ya bir milyon versek olmaz mı diyecekler. üç milyon yazılan yere ya beş yüz bin lira araba var takas olmaz mı diyecekler. Üzerine patates zamanı alalım diyecekler. Fındık zamanı alalım diyecekler. O zaman versek olmaz mı parasını diyecekler. Böyle garip sorularla da muhatap olacaksınız. Bunlarla muhatap olmak istiyorsanız, bu kadar uğraşmak istiyorsanız, vaktiniz de bu kadar kıymetsizse eğer, bu kadar uğraşacak işinizin gücünüzün arasında zamanınız çok bolsa eğer, emlakçıyı aradan çıkartmış olursunuz. Onun haricinde emlakçı, gayrimenkul danışmanı, bunlar gelecekler, sizin ürününüzün pazarlamasını yapacaklar, reklamını yapacaklar, uğraşacaklar, gidecekler yerinizi gösterecekler, insanlara en güzel şekilde burayı tanıtmaya çalışacaklar. Doğrusuyla en doğru şekilde tanıtmaya çalışacaklar. Ondan sonra diyeceksiniz ki ya emlakçılar dolandırıcı, ya bu emlakçılar sahtekar. Ya sahtekar olan emlakçı mı? Yoksa böyle aradan çıkartmaya çalışan, ilk önce emlakçıya ilanını verip sonra arkadan dolananlara söylüyorum bunu. İlanı emlakçıya vereceksin. Emlakçı senin iki ay pazarlamanı yapacak, brandasını afişini asacak, sahibinden ilan verecek. WhatsApp gruplarında, sosyal medyalarda, buralarda reklamlarını yapacak. elli tane adamla muhatap olacak. Bir de yer küçükse, küçük şehirdeyse bu adamların biri illaki gelip seni bulur. Mal sahibini bulur. Ondan sonra diyeceksin ki emlakçı sahtekar olur, emlakçı şikayetçi olur, emlakçı yalancı olur. E emlakçıyı aradan çıkartalım. Şimdi o eğer oturun bir doğru konuşun bakalım. Emlakçı mı sahtekar? He? Yoksa emlakçıyı aradan çıkartmaya çalışanlar mı sahtekar? Hadi buna bir cevap verin. Ondan sonra devam edeceğiz nasıl olsa.